Evet arkadaşlar, bugün Huawei MatePad 11.5'e uygun Huawei Pencil kalemi deneyeceğim. Aslında M-Pen 2 almıştık. O uygun değilmiş. M-Pencil aldık direkt. M-Pen direkt. Bu Huawei'nin orijinal ve evet. Şu an hiç uzatmadan paketini açmak istiyorum. Ya bu ne ya? Şu kadar kutu, bu kadar kutu, bu kadar ürün. Şuna bak. Bir de böyle geldi. Şöyle. Evet. Neymiş? Huawei M-Pencil Package. Hemen bunun jelatinini de açıyorum. Burada bir jelatin var. Bunun bandı mı var ya? Yok bandı. Açılıyor. Oh be. Açtım nihayet. Bu da şarjı ve bağlanma şeyi de var. Ucu, yedek ucu da var. Nasıl cat şeyler var. Evet, kalemin kendisi bu. Şimdi bu da şarj olmuyor ama buraya oturtturabiliyorsunuz. Haberiniz olsun. Şimdi hemen bir kablosunu açmak istiyorum. Şu an tableti de getirdim de yer yok. Şimdi kalemi bunu da açalım. Kabloyu kesmeden açtım. Şarj cihazı da öyle her yerde bulabileceğiniz cihaz değil. Şöyle. Şurası Type-C tablete giriyor bu. Sakın fişe takmayın. Burada da kalem için. Şimdi lastiğini de sökelim. Bu parmağım acıdı. Evet, güzel. Güzel bir cihaz. Şu an tableti açıyorum. Evet. Bakalım ne olacak. 3, 2, 1. Ne oldu? Işık yan. Evet. Huawei M Pencil.
Şu an bağlandı. M-Pencil şarj 46 diyor. Kısa düğmesini aç. İleri. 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 Tamamdır. Şu an şarjı var. O yüzden şu arkada tutunuyor. Şu klavyenin şurasında tutunabiliyor. Mesela şunu şöyle bir senaryo düşünün. Ben burada bir şeyler yapıyorum. Not defterini açalım. Buna bakmayın. Evet. Bunu okeyleyelim. Şimdi başlayan ne yazıyor? Mesela IŞIKHAN yazacağım. Ve kalemi arkadan alacağım. Şuraya tıklayacağım ve yazacağım. Bunda Apple gibi basınç sensörü yok. Normal. Çizim yeri. Mesela ne yapacağız? Gösteriyorum. İmzamı atalım. İmza. Evet, imzamızı attık. Bunu tabii ki sileceğim. Benim bir işime yaramaz. Şık bir şey. Üzerinde tuş yok. Evet, yok. Buradan kısa yol açıyorum. Ay, şuradan not ekle falan var. En önemlisi M-Pencil Zoom. İzin ver. Şu an kaleme bağlı bir şekilde istediğin her şeyi yapabiliyorsun. İstediğin her şeyi yükleyip yapabiliyorsun. Buradan istediğimi yükleyebilirim kalemle ilgili. Evet.
Yani güzel. Şimdi tableti almak istiyorum buradan. Acaba böyleyken yapışıyor mu? Evet. Bak. Yapışıyor. Şimdi sıkı yapışıyor. Hatta bunu şuraya takıp
Onun iyisini de apartman dairesinde yaşıyorlar.
neresi şarj yeri? Ha şurada. Şarj noktası bu. Şu düz yeri var mı? Yok. Şu var. O. Bence oldu.
Bunun için bağıracağım.
Evet. Neyse biz bu şarj konusuna geldik. Şimdi bunu yedek uç saymayalım biz.
Video çekiyor. Video çekiyor.
Bunu yedek uç saymıyorum çünkü biri şeffaf biri beyaz.
Yemiyorum şu anda. Şunu yiyeceğim, yemiyorum. Onu yiyeceğim, yemiyorum.
Evet. İnceleme videosu yakında gelecek. Çok detaylı anlatmayacağım. Normal bir kalem. İnceleme videosu yakında gelecek. Lütfen şuradan abone olup like atmayı unutmayın.